Çorum'da bir binanın beşinci katından düşen genç kız itfaiye ekipleri tarafından yaralı olarak kurtarıldı.
Çıkartmışlar.
yirmi sekiz yaşındaki G U, Yeniyol Mahallesi Eskisaray Sokak'ta bulunan bir apartmanın son katından aşağı düşerek yaralandı. Durumun ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, yüz on iki sağlık ekipleri ve polis ekipleri sevk edildi. Düştüğü yerde iki binanın boşluğuna sıkışan genç kız itfaiye ekiplerinin uğraşları sonucu çıkarıldı. Genç kız yüz on iki sağlık ekiplerinin olay yerinde ilk müdahalesinin ardından ambulansla Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.